Hanım, şimdi ayrışma üzerinden gidelim. Ayrışma aşılabilir mi? Ee, İsmail Bey de değindi, Eray Bey de aslında Amerika'nın değişen tutumuna, e, zikzak çizmeye devam edecek. Trump ne istiyor, müesses nizam ne istiyor? E, oradan bakınca siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi tabii aslında üçümüz de benzer düşüncelere sahibiz.
Hı hı.
Şimdi Amerika'yı homojen bir yapı olarak hiçbir surette görmemek lazım.
Göremiyoruz.
Şimdi Tom Barrack neticede kimi temsil ediyor? Trump'ı temsil ediyor. Trump'ın da çok yakın çevresinde olan bir insan. Dolayısıyla hani Trump'ın görüşünü yansıtıyor. Ama şimdi kongreyi bir kenara ayırmak lazım, yana ayırmak lazım. Pentagon'u, işte CENTCOM'u, yani bir hani ben onu bir Rus bebeği matruşka vardır, böyle iç içe iç içe geçerler. Biraz böyle Amerikan sistemini o matruşkaya benzetiyorum. Ama Orta Doğu'da o matruşkanın en merkezinde CENTCOM yer alır e, Sinem Hanım.
Hı hı.
Ve e, hani şunu net bir şekilde bakın söyleyebiliriz. CENTCOM'un P K K Y P G yapılanmasıyla duygusal bir bağı var. Yani şimdi bir yandan şimdi bu tenakuslara, yani çelişkilere bakalım. Amerikan e, A B D'den gelen işte her iki e, hocamız da bahsetti zaten. Yani bir yandan deniliyor ki işte istikrarlı bir Suriye olsun. İşte Türkiye kilit bir ülke, Türkiye nüfuzunun olduğu bir ülke. Dolayısıyla hani işte biz de destekliyoruz hem Türkiye'yi hem Suriye'deki yeni yönetimi vesaire. Tamam, çok güzel sözler bunlar. E bir yandan sen iki bin yirmi altı bütçende, Pentagon bütçesinde yüz otuz milyon, milyon dolar yine ayırıyorsun e, P K K, Y P G yani S D G için. E şimdi on Mart'taki mutabakatta ne denilmişti? Denilmişti ki o DAEŞ hapishanelerinin kontrolü artık e, merkezi yönetime verilecek. E, o zaman S D G'nin e, varlığını sürdürmesinin bir anlamı var mı? Eğer merkezi hükümet bundan sonra DAEŞ'le mücadele edecekse? Yok. E peki o zaman niçin hala bir para ayrılıyor? Ya da hala niçin mesela Tom Barrack bir yandan işte bizim bizim için veya Suriye için olumlu sayılabilecek bir takım açıklamalar yaparken bir yandan da hala S D G'yi bir müttefik olarak görüyor? Ee, önemli bir müttefik olarak görüyor. Şimdi bunlar kendi içlerinde, içinde ciddi e, çelişkiler.
Evet.
Bunun da sebebi bugüne kadar bakın e, yani bir CENTCOM'un e, bakış açısında en ufak bir değişikliğin olmaması. Bir hatırlayalım, geçtiğimiz haftalarda zaman çok çabuk akıyor. Birkaç hafta oldu diye hatırlıyorum. Yanılıyorsam lütfen beni düzeltin. Bir kiliseye de bir saldırı oldu e, Suriye'de ve bunu da DAEŞ üstlendi. Şimdi bunun zamanlaması da fevkalade manidardı. Bunların hepsini üst üste koyduğumuz vakit bir yandan hani o DAEŞ tehdidinin hala var olduğunu, dolayısıyla Amerikan mevcudiyetinin de Suriye'de sürmesi gerektiği, işte S D G'de o tırnak içerisindeki müttefiki bu nedenle ihtiyaç olduğu hep bu mesaj veriliyor.
Ee, ama bir yandan da bakıyorsunuz işte e, Trump'tan e, hatırlayalım mesela Netanyahu'nun ikinci e, Washington ziyaretinde Oval Office'te dönüp sen de biraz makul ol demişti Suriye e, özelinde e, Netanyahu'ya.
Evet.
Yani bir takım zikzaklar var ama burada esas mesele Pentagon esneme göstermezken Trump yönetiminin Suriye'ye yönelik olarak hala bir net bir siyaseti ortaya koyamaması. Yani bir takım biz sürekli farkındaysanız açıklamalardan bir anlam e, hani ortaya koymaya çalışıyoruz.
Çıkarmaya çalışıyoruz, evet.
Bir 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 endikasyon, yani sadece işte Trump bir iki kere açıklama yaptı. Suriye çok radarında değil çünkü Trump'ın. Ekseriyetle Tom Barrack yaptığı açıklamalardan acaba şimdi Amerika böyle mi yapacak, şöyle mi yapacak? Ama açıklamalardan bir siyaset okumak da işte o zaman çok sağlıklı olmuyor. Halbuki bakın mesela bu Amerikalıların her yeni yönetimin ilk altı ay içerisinde en fazla bir e, siyaset belgesi üretirler bunlar ve böyle bütün dünyaya yönelik olarak dış politikalarının çerçevesini çizerler. Bakın Trump yönetiminden hala o belge e, gelmedi. Hala yazacaklar mı, oluşturacaklar mı o belgeyi, o da belli değil. Ama dolayısıyla mesela işte net bir şekilde Amerika'nın, bu sadece Suriye özel de değil, İşte e, Çin'e yönelik politikası nedir? Net bir şekilde biliyor muyuz? Ee, işte Orta Doğu'ya yönelik politikası nedir? Avrupa'ya yönelik politikası nedir? Latin Amerika'ya yönelik politikası nedir? Net bir şekilde baktığımız vakit bilmiyoruz. Bir gün çünkü neden? Trump öngörülebilir bir lider olmadığı için bir gün A deniliyor, bir gün Z deniliyor. Ama işte bunlar da yani bu şekilde.
Bu da İsrail'in işine mi geliyor aslında?
Şimdi İsrail şöyle bir durum var. Yani e, zaman zaman e, bir kere yani ilk daha doğrusu şöyle söyleyeyim ilk önce. Netanyahu'yu kimsenin kontrol etmesi mümkün değil. Ben onu züccaciye dükkanına girmiş bir fil gibi e, nitelendiriyorum. Yani sürekli kendi siyasi kariyerini e, sürdürebilmek için oraya buraya saldıran, Gazze'deki başarısızlığın üstünü örtmeye çalışan, gerçeklikten kopmuş, e, sağduyusunu tamamen yitirmiş bir kişi. Şimdi e, Trump'ın işine geldiğinde bir e, e, ne diyelim e, iyi bir işbirliği sergiliyorlar. Ama zaman zaman biliyorsunuz şimdi mesela İsmail Hoca İran uzmanı. E, o son ihtilafta artık bir sinirlendi. Hatta e, sinkaflı ifadeler kullandı. Bunların ne yaptıkları belli değil dedi İsrail ve İran konusunda. Yani bir an evvel çünkü onları e, uzlaştırmaya çalışıyordu. İsrail ise e, o uzlaşmaya yanaşmıyordu. E, Yani Gazze konusunda da bir yandan işte Trump Riviera yapalım diyor. Bir yandan çok insan öldü diyor. Bir yandan e, ateşkes yakın diyor. E şimdi bundan tabii ki Netanyahu istifade ediyor ama bir noktada da yani ben artık e, Trump'ın da e, sabrının tükeneceğini düşünüyorum. Çünkü bir yandan baktığınız vakit bu Amerikan başkanının itibarını ve oturduğu koltuğun da itibarını e, zedeliyor. Yani bir, bir önceki dönemde Biden vardı. Biden zaten zayıftı. Netanyahu istediği gibi e, Biden'ı e, ne diyelim yönetebiliyordu. Fakat Trump egosu geniş bir insan, Netanyahu gibi. E, bir yandan destek vermek zorunda. Amerika'daki iç siyasi dinamikler, Yahudi lobisinin nüfuzu nedeniyle, ama bir yandan da diyor ki ya ben Amerikan başkanıyım. Sen beni önceki Amerikan başkanları gibi yönetemezsin. Bir de MAGA ekibi var biliyorsunuz.
Karıştırma. Hı hı.
Şimdi MAGA ekibi de diyor ki hani sen Amerika, önce Amerika diyordun. E şimdi bak sen de önceki başkanlar gibi Netanyahu'nun ya da İsrail'in e, güdümünde hareket ediyorsun. Yani kendisinin de içeride bazı sıkışmışlıkları var. İç siyasi dengeler bağlamında da bir takım sıkışmışlıkları var. Bazen beraber hareket ettiklerini görüyoruz Orta Doğu'da ama bazen de ayrıştıklarını da görüyoruz. Şimdi benim e, düşüncem genel olarak bakıldığında Trump Orta Doğu'da takılıp kalmak istemiyor. Onun meselesi Çin'le. Ve Çin'i çevreleme politikası çerçevesinde iyi ya da kötü bir hani İsrail'in istikrarının, bakın öncelikle İsrail diyorum, İsrail'in istikrarının sağlanabileceği yeni bir kurgu oluşturulması ve Amerika'nın, yani Trump yönetiminin daha doğrusu kendisi için öncelikli olan mesele Çin'e yönelmesi. Dolayısıyla bu işte e, Suriye'nin güneyinde olanlar ya da Suriye'nin ciddi anlamda bir istikrarsızlığa sürüklenmesi vesaire, bunları aslına baktığımız vakit istemiyor. Ama ne istiyor Amerika? Onu bilmiyoruz. Bakın demin Eray Hoca çok önemli bir şey söyledi.
Bilmiyoruz.
Birlik dedi. Yani şimdi e, bir üniter yapı demedi. Toprak bütünlüğüne, ulusal egemenliğine atıfta net bir şekilde bulunmadı. Şimdi bunları iyi analiz etmemiz lazım.
Evet.
İyi görmemiz lazım. Bizim e, aklımızdakiyle mesela Türkiye, e, Suriye özelinde ne diyor? Üniter bir yapıya sahip bir Suriye. Neden? Çünkü bizim e, fazlasıyla dilimiz e, e, Irak'taki durumdan yandı.
Yandı.
Yani bugüne bugün hala biz Irak'ta istikrar var diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Evet, bir Sudani iyi niyetle bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, ülkeyi istikrara kavuşturmaya çalışıyor ama hala zorlandığını görüyoruz. Orada da hem iç güçler dengesi, az evvel işte İsmail Hoca'nın bahsettiği Suriye özelinde, hem dış güçler dengesi buna tam olarak müsaade etmiyor. Dolayısıyla Suriye'de yani Amerika'nın biz tam olarak ne yapmak istediğini daha net bir şekilde anlayabilsek Ha belki onlar biliyorlar ama bize de belli etmek istemiyorlar. Ama burada yani birçok denklem var ve benim tek endişem şu açıkçası Sinem Hanım, fazla da kıymetli konuklarımızın vaktinden çalmayayım ama bugün Amerika bizim istediğimiz noktaya gelse bize, biz Suriye özelinde Amerika ile yüzde yüz mutabık olsak bile İsrail Suriye'nin istikrarının sağlanmaması için elinden geleni yapacaktır bakın.
Elinden geleni yap.
Yani bugün Amerika çekilse Suriye'den, dese ki tamam benim burada işim bitti, o boşluğu net bir şekilde İsrail dolduracaktır.